Dedi ki ben oğlum ben onu seninle çalışmıyorum diyorum, sen varsın ya dedi. Sen yapıyorsun zaten, bana bırakmıyorsun. Ama ben olmuyor.
Anam. Anam dikmeleri sula.
Şenur'a göster. <laughs>
Hı.
Tas getir sırrı.
İki gündür vallahi dün mesela bugün de aradım. Hiç.
Tas getir.
Nihat aradım, Nihat nasıl bakayım hani diyorum. Galiba abi iyi sen kafanda mı sen işine bak. Sen işin rahat olsun diyor.
Cöher, cöher. Anam ya keflerde kavakları, şeyleri sulamaya, kazık dikmeye. Kardeş oylansın. Sırrı bir sen silahı ver şurada. Şu içindekini koy.
Dışını yıka, dışını bir
Dışını çamaşır suyunu koy. Altın oyunu yiyor.
Kazanlar iyice yıka. Kedinin karısının üstüne binme.
Git.
O yıkayasın herhalde.
Diyorlar ki kazanları sen diyorlar.
Ondan başka zaten temiz yıkayan yok. Bir ben.
Geçen sabahla geldik buraya.
Ha.
İçeriye gemikten girilmiyor.
Gel gel gel.
Ama kocası dedi, sen iyi karıştırma,
Gel gel oğlum gel.
Ben anam.
yıkayamaz dedi. Sen boşuna dedi.
Çoktan sabun bitti.
Şey
Gel gel gel.
Sabun bittiyse sabun getir efendim.
bunu istediler, geri getireceğim sana tekrar. Getireyim mi?
Tamam koy koy koy.
Sen şunu bir koy da gitsin bu sabun getirsin evden. Başka sabun yok mu?
Gel.
Sabun varsa sen.
Gel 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 oğlum gel.
Bibi, bacı, sabun yok evden sabun getirsin bakın.
Ne?
Varsa getir kazanın dışını.
Vardır ya, niye olmaz? Hala dur.
Elini yakmayasın ya aşırı anası. Yok.
Kilitlenmiş baksana.
Aha bak orada yiyor bak sen de ye.
Biz anamızın kazanını niye yayı bırakıyor? Ben dedim niye yiyorsun öyle diyor dedi.
Halanı mı çekiyorsun kazan yıkıyor diye?
Evet.
Ben de halanım lan.
Ne yaktılar be? İçeride ne yaktılar?
Bacı, sabun yoksa Nura, sabun yoksa sabun getirsin
Ne?
İçeride ne yaktılar öyle?
enişte.
Yok tamam, lazım değilmiş
Var sabun var.
Var var.
daha.
Getir getir o zaman.
Var var sabun var.
Yok yok.
Getir onu.
Nerede?
Yok yok, sabun daha lazım değilmiş.
Burada. Ha.
Bunu getirmeyin diyorlar, tamam.
İçeride bulaşık var gülüm, çok bulaşık kazanlar
Kazanlar.
He, var mı?
mızanlar. Tabii
Vallahi
İyi de
canım, çok var.
yok.
sabunumuz var.
Var mı?
Varsa getir. Yok eniştem bizde de çok.
Buraya mı istiyorsun sen anlamıyorum ki dediğini. Buraya mı istiyorsun?
He he.
Ha desene.
İçeride var, içeride.
Şey diyor ya buraya.
Kazanların bir şey içi daha yanacak.
Orada ne yaktılar içeride kızım?
Daha şeyler.
Aman.
Nasıl görünüyor bakalım halam.
Bacı bir sürahi ver şu kazanın şu çamaşır suyunu koyalım.
Oo, halan kazanı yıkarken nasıl çekiyor. Lan ula beni de çeksene.
<laughs> Çekeyim çekeyim.
Çek vallahi, bir kazan yıkarken çek.
Çekeyim çekeyim.
Bacı bir sürahi ver de şunun dışını şu çamaşır suyunu koyalım.
Şenur'a göstereceğim onu.
Vallahi göster, anan kazan yıkıyor, halan suyunu koyuyor diye. <laughs>
Nerede anamız anamı?
Anan yoruldu niye gelmedin diyeceğim ona.
Yok yorulmadım bunda.
Ne?
Mahsus bir.
Biz de bidon.